Merhaba kriptocular. Bu videoda size Build Tower Game isimli yeni kripto para oyunundan söz ediyorum. Biliyorsunuz Metaverse ve NFT'lerle birlikte sanal ticaret kripto para ekosisteminin son gözdesi haline geldi. Artık oyun oynayarak kripto para kazanmak ve gelir elde etmek de mümkün. Burada da bir kule inşa edip kule içerisindeki daireleri kiraya vererek gelir elde etmek üzerine kurulmuş bir modelden söz ediyoruz. Tabi bunları Binance Smart Chain ağında, yani blockchain teknolojisini kullanarak merkezsiz ve şeffaf bir şekilde yapıyoruz. Yine projenin kendi token'ı BTGT'den de söz ediyor olacağız. Bunun bir sponsor videosu olduğunu da hatırlatalım ve videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Şimdi Build Tower Game kripto para oyununa geçmeden önce 3commas botu ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosu yapalım. Biliyorsunuz kripto para piyasaları 7/24 aktif olan bir ekosisteme sahip. Yani uyurken bile birçok fırsatı kaçırmak ya da büyük bir zarar ile uykudan kalkmak mümkün. Bu nedenle 3commas gibi botlar hayatımıza girdi. Uyurken de ticarete devam edebilme imkanı tanıyorlar. 3commas arayüzü sayesinde tek bir ekrandan tüm portföyümüzü takip edebiliyoruz. 3commas botunun bu arayüzü sayesinde tek bir yerden, tek bir ekrandan tüm portföyümüzü takip edebiliyoruz. Burada sayısız cüzdan ve borsaya bağlamak mümkün ve sayısız kripto para üzerinden de alım satım yapabiliyoruz. Smart Trade denilen bir özellik var. İz sürücü kurarak veya borsaya emirler girerek istediğimiz fiyatlara alış ve satış yaptırabiliyoruz botu. İşte bunun haricinde ben yeni kullanıcıyım derseniz burada trading botlarını kullanmak mümkün. Burada başarılı traderları takip edebiliyorsunuz ve onların sinyalleriyle kendi fonlarınızı yönetebiliyorsunuz. Yani bot kurabiliyorsunuz bu sinyallere. Ben aşağıya bir link bırakıyor olacağım ve bu link ile 3 gün ücretsiz olarak platformun tüm özelliklerini deneme imkanına sahip olacaksınız. Beğenirseniz, kullanmaya devam etmek isterseniz de size özel sağlanan %50 indirimli link ile kullanmaya devam edebilirsiniz. Daha önce 3commas ile ilgili birkaç video hazırlamıştım. Gene onların linklerini de açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Talep gelmesi halinde yeni arayüzler nedeniyle de böyle uzun detaylı bir kullanım videosu da hazırlarız yeniden. Görüşleriniz ve taleplerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi isterseniz Build Tower Game oyununa geçelim. İlk önce burada Metamask cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Tabi başka cüzdanları da bağlamak mümkün. Ben MetaMask'ı kullanıyorum bildiğiniz üzere. Metamask kullanımı ile alakalı da gene kanalda video yer alıyor. Tabi Metamask cüzdanımızı bağladıktan hemen sonra, imzaları yaptıktan sonra MetaMask'ımızın Binance Smart Chain ağında olması, çalışması gerekiyor. Binance Smart Chain ağının nasıl eklendiğine dair de gene video var. Bunu da açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Cüzdanımda bir miktar BNB var.
0.1 kadar. Neden bulunuyor? Çünkü ilk aşamada inşaat ruhsatı almamız gerekiyor bir yapı inşaatına başlamak için. Bunun da maliyeti 0.025 BNB, yaklaşık 8 dolar civarında şu anda BNB'de çok geri geldi. Burada register diyorum. Cüzdan onaylarımı gerçekleştireceğim. Tabii ufak bir komisyon kesintisi de söz konusu olacak. O da hemen bakalım. Şöyle aşağı doğru açtığım zaman daha detaylı görebileceğim. 0.0016, yani çok düşük bir miktar. Zaten BSC ağında komisyon oranları çok uygundur biliyorsunuz. Register'ın complete olmasını bekliyorum. Yani onayların gerçekleşmesini. Bunu da tabii blockchain üzerinden gerçekleştiriliyor bu onaylar. Bu da kısa sürede hemen gerçekleşti gördüğünüz gibi. Ve böylece de hesabımızı aktif etmiş olduk. Burada kazançlarımızı görebileceğiz. Kira gelirlerimizi görebileceğiz. Referans gelirlerimizi görebileceğiz. Ve toplamda platformdan ne kadar BNB çekimi yapmışız bunları görebiliyor olacağız. Cüzdan adresim burada. Bana bir ID numarası verdi. 6021 numaralı kullanıcıyım. Yani şu anda 6000'in üzerinde platformu kullanan kullanıcı bulunuyor. Oyuna nasıl başlayacağız? Onun için de tower kısmına gelelim. İnşa edebileceğim 1'den 20'ye kadar kat sayısı, floor dediğimiz kat sayıları var. Birinci katı inşa etmenin maliyeti gene 0.05 BNB, 16 dolar civarında yapıyor. Kat sayısı yükseldikçe mesela ikinci katta 0.07 BNB. İnşaat maliyetleri arttığı gibi kira getirisi de yükseliyor. Birinci kattan 20. kata kadar inşa etmek mümkün. Tabii ilk başta birinci kattan başlamak zorundayız. Burada bonus kısmı var. Bonus kısmında dashboard'da gördüğümüz işte partnerlik gelirleri, referans gelirleri, kira gelirleri ve benzeri tüm aktivitelerimiz yansıyor olacak. Promo kısmına geldiğimiz zaman projenin tüm detaylarının yer aldığı dokümanlara ulaşmak mümkün. İngilizce, Çince ve İtalyanca var. İngilizceyi açıyorum. İlk olarak oyun kuralları anlatılmış. Bahsettiğim gibi bir lisans alarak başlamak gerekiyor. 0.05 BNB maliyetle. Burada katların maliyetlerinin tamamı yazıyor. Birinci katta 0.05 floor maliyeti, işte 10. katta 1.1 BNB'ye çıkıyor. Maksimumda 17. katta 10 BNB. 18, 19. ve 20. katlara şu anda inşa edemiyoruz. Nedeni belli bir kullanıcı sayısına ulaştığı zaman inşa edilebilir hale gelecekmiş. Bunun içinde Globe News Wire sitesinde detaylar verilmiş. Mesela 20. Katın açılması 100.000 kullanıcıya ulaşıldığında gerçekleşecekmiş. 18. kat 25.000, 19. kat 50.000 kullanıcıda açılacak. Yine ayrıca referans programı söz konusu 10 kademeden oluşan %8 birinci kademe, %5 2 diye gidiyor. Toplamda da %24 referans gelirleri paylaşılıyor kullanıcılar arasında. Proje içerisinde yer alan tüm gelirlerin %74'ü kira ödemelerine gidiyor. %24'ü referans programına, kalan %2'si de tokenların yakılması için kullanılacakmış. Burada projeyle alakalı tüm detaylara ulaşmak mümkün. Kendi tokenları btgt tokenları bulunuyor. Hemen isterseniz şimdilik Tekrardan Tower, My Tower kısmına gelelim. Yani benim inşaatım kısmına, benim kulem kısmına birinci kat seçili. Buradan build diyerek 0.05 BNB'ye floor 1 için buy emrini veriyorum. Gene MetaMask'ıma imza onayları gelecek ve bu maliyeti cüzdanımdan çekecek. Tekrardan şöyle açalım. Bakın 0.0028 BNB'lik bir komisyon var. Gene çok uygun bir komisyon. Onayla diyorum ve blockchain tarafından transaction'ın onaylanmasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi onay geldi. 0.02 kazanç sağlayacağım ben bu kattan ve her katta 3 daire bulunuyor. Yani 3 kişiye kiraya verebilirim. Şu anda ikinci katında açılmış olması gerekiyor. Evet, bakın gördüğünüz gibi şu anda bunu da alabiliyorum. Üçüncü kat henüz benim için açılmış değil. Şimdi projeye daha erken girmiş bir kullanıcının böyle arayüzüne eriştim. ID'si 974 ve burada 6. kata kadar çıktığını görebiliyorum. Şu andaki toplam gelirleri 1.332 BNB. Mesela 6. kattaki kira getirisi 0.2 BNB olmuş. 1974 ID'li kullanıcıya kiraya vermiş burayı. Yine projeyle alakalı Yahoo Finance'te de detaylı bir haber yayınlandı. Bu haberlerden de detayları alabilirsiniz. BTGT tokenlarının olduğunu söylemiştik. Şu anda 908 farklı adreste 37.000'den fazla transfer gerçekleştirilmiş. Zaten BEP20 token'ı burada akıllı kontrat adresi de doğrulanmış durumda. Token PancakeSwap'tan alınıp satılabiliyor. Onun için de gene PancakeSwap'a gidelim. Bakın BTGT token'ı tabi birim değeri çok düşük. Miktar olarak çok yüksek üretim olduğu için işte 1 dolara bu kadar BTGT token'ı almak mümkün. Proje ile ilgili diğer tüm gelişmeleri kendi Twitter hesaplarından takip edebilirsiniz. Tabi daha çok yeni, Mayıs ayının başında başlamış bir proje. Gene Telegram ve Discord kanallarının linklerini de ben açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Build Tower Game ile ilgili de şimdilik söylemek istediklerim bunlardı. Oyun oynamak isteyenler için açıklamalar kısmında gene benim referans linkimi de bulabilirsiniz. Herkese bol kriptolu günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.